Bu takım iki bin yirmi üçte kuruldu ve iki bin yirmi üç bu takımın prime dönemiydi. Oldukça hızlı ve güçlü. Her birisinin yok. Her Dragon Beam attığı zaman kendini güçlendirir. Öldüğünde canının tamamı gittiyse karşı rakipten de iki yüz iki can götürürdü. Koruyucu. İki yönlü. Kopyacı herkesten hızlı. Daha sonra bu takım nerflene, nerflene ve nerflene azaldı. Dragonair'a yani Ejder Kral'a Sword Burst geldiği için bu takım eskisinden daha güçlü. Prime dönemindeki gücü olması da güçlü bir halde şu an. Savaşabilecek varsa. Çok hızlı bir isim buldu. Şimdi kimle başlayalım? Şeytan. Eğer kimle başlayacağımı bilmiyorsam direktmen opsiyonel seçim. Takımından bana sıkıntı yapı-, yaratabilecek birisi var mı? Yok. Ve Godzilla'ya karşı savaşıyorum. Boom Dash. Güzel vurdu. Lezzet oldu. Kendine vurur musun? Hayattayım. Ölmedim. Şu an benden hızlı mısın? Hadi kendine vur. Kendini iki kere hızlandırdığı için hiç risk, riske atmadan direktmen kopyacı. Diğer türünde Lumina var mıydı bunun? Sanırım yoktu ama yine de suyla vuracağım. Şimdi ne olur ne olmaz. Hmm. Koruyucu. Kim geliyor? O Marowak'a da yenildikten sonra animasyonu gerçekten güzel oldu. Bayağı akıcı.
Bu Sword Burst tasarım bakımından gerçekten harika olsa da yani statlarını kim ayarladıysa onda bir sıkıntı var. Bu Loomian ne? Special atakçı. Ya da bu oyundaki adıyla Range atak. Şimdi Pokemon oyunu oynadığım için karışabiliyorlar. Her neyse. Sword Burst geçirdiği zaman range atak artıyor. Hızı artıyor. Bir de atağı da artıyor. Hani atak türünde doğru düzgün bir saldırısı yok ki bunun. Hani Sword Burst geçirdiği zaman zaten defansı düşüyor. Special range defansı düşüyor mu? Düşüyor herhalde. Aksine zayıflıyor çünkü hantal yapısını kaybediyor. Her neyse. Onlar azalırken atağı da artıyor. Neden böyle bir şey var ki? Frozen Beam'e dayanır. İşte bu. Tek. Yumurtaların kralı. Bir Godzilla'ya karşı kaybetmez. Daha hızlıyım. Ve range atağımı güçlendiririm. Direkt ben tek atarım geçerim. Adam konuşuyor. Bunu da yeni eklemişler. Adam konuştuğu zaman üstüne böyle bir şey çıkıyor. Hayır, adam konuşmuyor, başka birisi konuşuyormuş. Bir de grafikleri arttıracağım.
Ejder Kral be. Her zaman güvenebileceğim birisi. Bir de artık buradayken bunları da kullanabiliyoruz. Bunu en baştan beri olması gerekiyordu bence. Şeytan Kral gel. Burada bana sıkıntı çıkarabilecek birisi yok. Poravek. Hmm. Onu sana yine provok atarım. Ejder Kralı attım çünkü eğer o eşya çalan saldırısını yapsaydı ilk vuracağı için direktmen benim bir eşyamı çalabilirdi. Ondan dolayı hiç risk atmadım. Ya şimdi o da Sword Burst yaparsa büyük sıkıntı. Ondan dolayı kendimi güçlendireceğim. Söylemiştim.
Kendimi biraz daha güçlendirmem lazım. Eğer güçlendirmezsem bu yaptığım şey... Oh, bir an oyun bug'a girecek sandım. Tamam. Ya bak görüyorsun. Terbiyesiz ya, terbiyesiz. Gerçekten bu şey çok sinir bozucu. Tada. <laughs> Bu kadar basit. Oha, zehir bu kadar vuruyor muydu? Hayatta kalır mısın Ejder Kral, seni o kadar kendini güçlendirdin. Geri çekecek mi yoksa direkt saldıracak mı? Eğer geri çekerse hız botları var demektir ki varmış. <laughs> Sen benim eşyamı mı almayı düşünüyorsun? Bunu yapamazsın. Olmadı. Alamadı. Aa, onu yapmayacaktım ki.
Karanlık türdeyim. Bu benim için sıkıntı. Probek yaptığı için dodge da yapamıyorum. Hmm. Şimdi hareket işime yarar mı? Gerçekten yarar. Koruyucu burada işime yarar mı? Evet yarar. Hop da. Hadi göreyim seni. Şimdi neyle güzel yapabilirim? Body Crash. Body Crash yaparsam da bir risk almak istiyorum. Gerçekten de bir risk. Çünkü bu adam değiştiriyor gibi. Ah be. Adam değiştirir diye düşünmüş. Çok güzel vurdu. Sağlam vurdu. Tamam, sıkıntı değil. Bir kere kendimi korurum. Ondan sonra bir kere kendimi güçlendiririm. Sonra direkt ben vururum. İzin vermem. Bakayım enerjim kalıyor mu? yirmi beş kese tamam. Ucu ucuna yapabiliyorum. Uh. Bu kertenkelenin de animasyonu gerçekten güzel olmuş. Olmaz. Koruyucu vur. Enerji mi yetmiyor? İyi, en azından karşımdakinin enerjisini azalttım.
Bu kötü oldu. Direktmen vursaydı daha güzel olurdu. Şimdi ilk vuruşunda zaten canımın yarısı gittiyse ikinci vuruşuna kalan canımın yarısını götürebilir. on iki canlı yaşıyorum. Evet. Bay bay. Kopyacı yine şov yaptı. Adamım ya, bu küçük adamı seviyorum zaten. Ne geliyor? Bu geliyor. ikiye iki. Benimkinin bir tanesi gitmek üzere. Hız ayakkabıları kullandığını biliyorum. Ondan dolayı zaten onu hızlı olarak geçemem. Hayatta kalır mıyım? O da şüpheli. Hayattayım. Ha, tamam, maç bu kadardı. Ne? Lan böyle bir şey olacağını bilseydim kendimi bir kere güçlendirirdim. Çok ciddiyim. Bir kere kendimi güçlendirseydim var ya, bunu da teklerdim. Ben şuna bak, vuracağım. Oha. Oha. Bu Iguana'dan hangi, ne eşyası var? Little Cat bu kadar az vurmaz yani. Neyse, iyi maçtı. Burada sıkıntı çıkarabilecek hiç kimse yok. Hatta kolayca yenebilir miyim? Belki. Neden olmasın? Bir kere pörek yapayım da kendini güçlendirmesin ya da başka hiçbir şey yapmasın. İşte gidiyorum. Bir şey yapamadan.
Ne geliyor? Şansa buz olan direkt geldi. Dragon Beam. Ejder Kral bari sen kaçırma. O kaçırdı. Bam. Yani ne kadar taktik yaparsan yap. Ya da tur üstünde olursa olsun şans bu oyunlarda yüzde ellilik kısmı karşılıyor. Yavaş hızlı, hızlı yavaş oldu. Tüm takımın da hızlı olduğunu düşünürsem bu benim için biraz sıkıntı. Kosmuyorum abi. Şimdi bir kere kendimi güçlendirsem yoksa direkt ben vurayım. Şu anda hızlı olsaydım bir kere güçlendirirdim. Baksana direkt ben tekledi. Bir kere kendimi güçlendirip sonra vursam. Olur aslında. Şu anda bana süper efektif vurabileceği bir saldırısı yok. Bilseydim doşlardım ya. Çok sağlam vurdu, direkt ben tekledi.
Son bir tur. Kendi türümden saldırı yapacağım. Aa, gerçekten. Dokumari. Ah be, bileydim. Eğer var ya geri çekmezsem izin verme. Lan! O dokunduğum şey yüzünden ses gitti. Ondan dolayı bu kısmı editte ekliyorum. Şimdi bundan sonra zaten artık benim için kötü bir durumda. Kurtuluşum pek yok. Ve savaşı hızlandırdım herhalde, görebiliyorsunuz. Hani kara kara düşünüyorum. Şimdi Earthquake'le vuracağım da zehirle vurabilseydim şimdi bu yumrukluyu da zehirle vurabilirdim ama vuramıyorum. Earthquake'le zaten süper efektif vursam da belirli bir hasarım yok. Ve savaşçı bu kadardı.